Türkiye Belediyeler Birliği'nin bu anlamlı fuarının açılışında gerek belediyelerimize gerekse tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Sizleri sevgi, saygıyla selamlıyorum. Ya Allah, Bismillah.
Artık kendi hikayemizi yazalım. Sesimiz kendi sesimiz. Özümüz kendi özümüz. Şehrimiz kendi şehrimiz olsun diyoruz. Şehrimizin duvarını kendi medeniyet kodlarımızla hep birlikte örelim. Kalplerdeki taşları alalım. Şehirlerimizi gülistan edelim. Dünyayı cennete dönüştürelim diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.